Arkadaşlar merhaba, ben Ulaş Serhat Aydan. PCB Baskı Devre Yapımı ve SMD Lehimleme Teknikleri isimli kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda elimde görmüş olduğunuz Gerber dosyasını FR2 tip bakır plakete uygulayacağız. İşleme başlamadan önce bu işlem için gerekli materyallerimi tanıtacağım size. Arkadaşlar FR2 bakır plaket ütü metoduyla yapacağımız, uygulayacağımız Gerber dosyası. Bunu bakır plakete ütü metoduyla uygulayacağız. Arkadaşlar selebant, parabant olarak da geçiyor. Ve son olarak bakır plaketimizi Gerber dosyasını sabitlemek için hepinizin kırtasiyelerde rahatlıkla bulabileceği resim defterlerinin arasında da bulunan kağıt arkadaşlar, ince kağıt. Bunlar bizim bu işi yapabilmemiz için gerekli materyaller. Evet, şimdi işlemimize bakır plaketimizi 0 numara zımpara ile, onu tanıtmayı unuttum. Bu işlem için gerekli materyal 0 numara zımpara. 0 numara zımpara ile bakır plaketimizi zımparalayarak işlemimize başlıyoruz. Arada sırada zımpara şöyle olabiliyor arkadaşlar. Bakırın sertliğinden dolayı. Arada sırada zımparanın yönünü değiştirin. Sıkıntı olan tarafı kullanmayın. Belli bir zamandan sonra dar hasar aldığı için kullanılamaz hale gelebiliyor. Şu şekilde ben keserek yapıyorum. Böyle parçalara ayırarak işim daha da kolaylaşıyor arkadaşlar. Şu şekilde devam edelim.
Hem yatay hem dikey yapmamın sebebi aralarda zımparalanmamış bir yüzeyin kalmasını istemiyorum arkadaşlar. Bakın plaketin boyutu biraz büyük olduğu için zımparalama işlemimiz uzun sürdü arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ne kadar uzun, ne kadar boyutu uzun plaket o kadar çok işçilik demek. Yine bir önceki videomda olduğu gibi ilk evvela şöyle bir şey yapalım. Sonra ortadan hepinizin marketlerde rahatlıkla bulabileceği cip sıvısı arkadaşlar. Cip sıvısı. Selpak yardımıyla oluşan talaş birikintilerini bu şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Biraz sonra size selpakın durumunu göstereceğim. Talaşları görüyorsunuz değil mi? Bunlar PCB'nin üzerinde 0 numara zımparanın yaratmış olduğu kalıntılar. Onları tek tek çekiyoruz.
Sık sık bu selpağın şeyini değiştirin arkadaşlar. Temiz bölgelerini kullanmaya çalışın. Şu şekilde. Çünkü hep aynı pis yeri kullanırsanız yapmış olduğunuz temizlik bir şeye yaramaz. Sizin de görmüş olduğunuz gibi bakır plaketin yüzeyi tertemiz oldu. Şimdiki işlemimiz ise ilgili Gerber dosyasını bakır plaketimize sabitlemek arkadaşlar.